Sorun değil.
Perdeyi kapatabiliriz.
Sesini düzelteyim. <laughs>
Merhabalar. Ee, dünyada son zamanlarda belki de kadınların en büyük sorunlarından bir tanesi meme kanseri ve bununla ilgili de birçok e, örgütleme var, çalışmalar var ama yeterli seviyede belki bu bilinçlendirilemiyor. Dolayısıyla bu anlamda da e, turizmin göz bebeği Bodrum'da bir duayen tarafından bir sosyal sorumluluk projesi hazırlanmış ve siz de bu e, hastalardan bir tanesiniz. Hem hasta olarak hem de bu e, bilinçlendirme açısından, yeniden bir farkındalık oluşturmak açısından neler söylersiniz? Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, ben Ülkem Çiçek. E, bu hastalığı maalesef ben de geçirdim ama geçirirken e, süreci geçirmek evet kolay değildi. Ama e, çok şükür bugün buradayım. E,
Peki ne, ne zaman e, başladı bu rahatsızlık sizde ve süreç ne kadar sürdü?
iki bin on üç iki bin on dört yılları arasında geçirdim ben bu rahatsızlığı. Tabii o süre zarfında rahatsızlık bittikten sonra açıkçası, e, meme ile alakalı yaşadığım problemi gündeme getirmemek için hep hani derler ya saman altına atma, saklandım.
Hep sakla, saklandı değil mi? Hep saklandı.
Evet, her zaman, e, onu kendi içimde tuttum. Hiçbir zaman da böyle bir şey düşünmedim Özgür Bey'i duyana kadar açıkçası. E, yedi yıl öncesi Bodrum'a geldim, yerleştim. Bundan bir sene öncesi, yaklaşık herhalde bir sene oldu, bir sene öncesi Özgür Bey'i duydum. E, fakat kısmet nasip bugüneymiş. Çıktım geldim. İyi ki de gelmişim. Gerçekten bence Özgür Bey şu anda, e, yapılabilecek, e, muhteşem bir projeye, e, el atmış durumda. E, şu anda ona şükranlarımı ve minnettarlığımı nasıl ifade edebileceğimi bilemiyorum.
Tabii o konuya geleceğiz süreçle ilgili ama şimdi tabii biraz önce dedik ya hani başında kanser olunca tabii dünyanın e, vebası diyelim, ası, a, a, çağrın amansız hastalığı diyelim ve her gün birçok kanser türlerinden birçok insanımızı maalesef kaybediyoruz.
Ha. Evet. Yani.
Genç yaşlı demiyor. E, bu süreçte tabii kadınların da en büyük e, e, sorunlarından bir tanesi de dediğimiz gibi meme kanseri. Peki bu süreçte neler yaşadınız? O süreç nasıl geçti? Hem psikolojik olarak hem şey e, ve bundan sonra sizin gibi hastalara e, tabii en büyük şey moral, e, bu konuda uzman kişilere başvurmak ama o süreci bize anlatabilir misiniz? Neler yaşadınız?
Evet.
Eee, açıkçası bu sürece yakalandığımda bir tesadüf sonucu öğrendim. Yani böyle bir rahatsızlığımın olduğunu bilmeden rutin bir kontrol esnasında öğrendim. Eee, ilk etapta çok büyük bir şok yaşadım. Travma geçirdim diyebilirim yani. Gerçekten çok etkilendim. Çünkü, eee, üç yaşında bir oğlum vardı ve böyle bir şeyin olabileceği, hani insan bazı şeyleri etraftan duyar ama hiçbir zaman o rahatsızlığın seni gelip bulacağı aklının ucundan bile geçmez. O an gerçekten çok şoka uğradım. Eee, çok sevdiğim ailem, çevrem tabii ki bu süreçte hep yanımda oldular. Eee, ama işin özü şu, öncelikle tabii ki doğru doktoru bulmak, hislerinle. Çok doktora gittim. İstanbul'daydı sürecim zaten, tedavi sürecim komplesinde. Çok doktorumuza ziyaret ettim, gittim ve en sonunda kendime öncelikle en yakın hissettiğim, en rahat hissettiğim doktoru yakaladığım an, eee, tedavi sürecine başladım. Evet, tedavi süreci çok ağır geçti ama ve lakin, eee, ben yaşamı seven bir insanım, yaşamayı seven bir insanım. Bu yüzden dolayı benim en büyük tavsiyem ne olursa olsun, eee, süreci kabullen, kabullenip sadece hayata bağlanmak gerektiğini, ben o süreci kesinlikle, eee, şey olarak görmedim, bir grip gibi düşündüm kendimde. Hiçbir şekilde o tedavinin arkasında kendimi eve kapatmadım. Sürekli sosyalleşmeye devam ettim. Sürekli olarak çevremle iletişim halindeydim. Saçlarım döküldü, kaşlarım döküldü. Yani bildiğiniz tamamıyla tüysüz bir insandım. Hiçbir şekilde kafama bir, e, peruk geçireyim, perukla gezeyim, bir bere takayım, bereyle dolaşayım. Asla bundan dolayı rahatsızlık duymadım. Her ortama da girdim, çıktım. E, ben öyle davrandıkça çevremdeki insanlar da rahat oldular. E, onların rahatlığı beni de rahatlattı açıkçası. Bence bu süreçte, e, herkesin olan, e, içine kapanmaması gerektiğini ve daha fazla dışa dönük olup yaşama bağlanması, hatta yapmak istedikleri ne varsa onları yapmak için bir fırsat. Bence hayata bakış. Benim en büyük hayalim Bodrum'da yaşamaktı. E, hayalimi bu hastalıktan sonra gerçekleştirdim. Her şeyi bıraktım ve Bodrum'a yerleştim yedi yıl öncesi.
Evet. E, tedavi süreci ne kadar sürdü ve şu andaki durumunuz nasıl ve nasıl bir tedavi uyguladı Özgür Bey size? Tabii bunu herkes merak ediyor çünkü hani sonuçta e, bu bir e, ciddi bir hastalık ve şu anda siz kendinizle barışıksınız, çevrenizle barışıksınız, o eski izlerden hiçbir şey kalmamış ve yeniden bir doğmuş gibi kendinizi hissettiniz.
Ee, evet. Evet. Kesinlikle.
O yüzden hani buradan diğer hastalara da e, o konuda bilgi verirseniz onların da hani bu konuya teşvik etmiş olursunuz.
Evet, kesinlikle, eee, şöyle söyleyeyim, eee, Hani insan mevcut durumuna, sürecine alışır ya, işte atıyorum bir uzuvun eksiktir. Bir süre sonra onu görmemezlikten gelirsin ama iç dünyanda da o hep, e, saman altı edilir ya, saklanır. Ben öyleydim aslında. Hiçbir zaman kendime aynada dönüp bakmıyordum işin gerçeği. Yani hep görmediğim, tek gördüğüm yer yüzümdü. Ee, onun haricinde üst bedenime, göğüs tarafıma bakmıyordum. Bugün, e, Özgür Bey'i iyi ki Allah razı olsun. İyi ki gelmişim, iyi ki ona ra-, kendisine rastladım. Şu anda da çok heyecanlıyım, çok özür diliyorum. Böyle bir röportajla karşılaşacağımı da bilmiyordum. Çok, e, deneyimsiz oldu. Ee, ama, e, şu anki yapılan işlemden çok memnun kaldım. Bence bütün hastalara tavsiye ediyorum ki böyle bir şeyi bütün hastalara ücretsiz yapan Özgür Bey gibi, e, nasıl ifade edeyim, e, duyarlı, hassas ve gerçekten enerjisi muazzam, muhteşem bir insan. Gerçekten çok rahat hissettim kendimi ve inanılmaz özveriyle ve gerçekten özenerek çalıştı. Çok teşekkür ediyorum. Herhalde bundan sonra aynada kendime bakacağıma inanıyorum.
Peki, çok teşekkürler.
Merhabalar, ben Betül Özer, estetik uzmanıyım. Meme kanserinde erken tanının hayat kurtardığı gerçeğini tüm kadınlara hatırlatabilmek ve en önemlisi farkındalığı yükseltebilmek adına bu sosyal sorumluluk projesini gerçekleştirdik. Erken tanı hayat kurtarır.
Merhaba, ben Özgür Özer, estetik uzmanıyım. Tüm meme kanseri geçirmiş güçlü kadınlarımıza meme ucunu ücretsiz uyguluyoruz ve biz olduğumuz sürece ücretsiz olacaktır. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork diyoruz.
Evet, merhabalar.
Merhaba, ben Özgür.
Dünyada en büyük sorunlardan bir tanesi tabii günümüzde pek farkındalık olmasa da kadınların en çok karşılaştığı meme kanseri ve siz de bununla ilgili bir sosyal sorumluluk projesi başlattınız. Ee, ve çok da e, ilgi gördü son anda ve çok büyük de talep var bu konuda ve bir de bunu ücretsiz olarak yapıyorsunuz. Öncelikle bu süreç nasıl başladı, nasıl karar verdiniz, e, neler söylersiniz?
Evet, öncelikle bu süreç e, aile fertlerimden meme kanserini e, olup ve meme kanserini kaybedince e, çok hassas bir süreç olduğunu çok iyi biliyoruz. E, ve elimizdeki bütün imkanlarla e, bu süreçte güçlü kadınlarımıza destek olmak amacıyla e, bu sosyal sorumluluk projesini geliştirdik ve e, biz olduğumuz sürece de bunu ücretsiz uygulayacağız. E, Bütün kadınlarımızı, güçlü kadınlarımızı bekliyoruz.
Peki bu e, sorunla karşılaşan hastalar size geldiği zaman tabii önce hastanelere, tıbbi hekimlere gidip ve daha sonra herhalde size geliyorlar. Bu süreç nasıl işliyor? Neler yapıyorsunuz hastalara?
Şimdi meme kanserinde erken tanı çok önemli. E, doktorlarımıza gidip testlerini olduktan sonra göğüsleri alınıyorsa, göğüsleri alındıktan sonra uçları tabii ki oluşmuyor. Doktorlarımız tabii oluşturamıyor. Uçları oluşmadığı için hanımefendilerimizin özgüveni kırılıp yenilenmesini istiyorlar ve biz bunu yeniden meme ucunu tasarlayarak üç D efekt vererek aslında orada meme ucu varmış gibi gösteriyoruz. Ee, ve bu şekilde.
Peki ne, ne kadar bir süreç alıyor hastanın durumuna göre, şeye göre?
Ee, ortalama iki saatte tamamlıyoruz bu süreci.
Ya kaç saat sürüyor bu normal şey? E, İki saatte sürüyor ve bunu tamamen ücretsiz yapıyorsunuz.
Ee, iki seansta tamamlıyoruz.
Bütün hastalara uygulanıyor mu bu?
Ücretsiz yapıyoruz. Meme kanseri geçirmiş tüm hastalara bunu ücretsiz uyguluyoruz.
Ücretsiz uyguluyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.